Eğer AK Parti en güzel formül şudur. Yani bunu herkes bilir. AK Parti eğer muhalefette kalırsa ve M H P bu inadından vazgeçerse bir şekilde dönüşümlü başbakanlığı teklif ediyor C H P. Yani Bahçeli'nin
Ama C H P ile derdi yok onun. O H D P'ye meşruiyet vermemeye...
hayır o, o başka ama şu şunu yapacak. H D P bir şey değil ki, pasif davransa yetiyor, hükümet kuruluyor. Yani parlamentoda verecek. E ne kadar o ben C H P'ye güvendiğim için veriyorum diyebilir. M H P'ye güvendiğim için demeyebilir. Yani H D P büyük bir fedakarlık gösteriyor. E burada e, şimdi e, siz eğer bir koalisyon kursanız C H P ile M H P, bir daha Devlet Bahçeli nasıl başbakan olabilir mi Türkiye'de? Böyle bir yani ana muhalefet partisi olabilir mi M H P? Bugüne kadar olmuş mu? Bakın iki bin on bir seçimleriyle mukayese ettiğinizde aslında e, bir başarı göstermiş görülüyor M H P. Ama iki bin on dörtteki mahalli seçimlerinden biraz geride üstelik. Yani netice itibariyle iki bin on dörtte o tepki oylarını aldı AK Parti'den kaçan. Yani şunu görmek lazım. Memleketin hayrına ve menfaatine düşündüğünde eğer kırmızı çizgisi barış süreci ise bir yıl, iki yıl askıya da alınabilir netice itibariyle. Zaten C H P de pek fazla ileri bir şeyler söylemedi bu barış süreciyle ilgili. Bunun adı vermeden demokrasi paketi içine bu sindirilebilir. Bir sürü antidemokratik yasalar var. Bu böyle yapılabilir. AK Parti muhalefete düştüğü an mümkün değil. Mümkün değil kalması. Yani e, iç, yani ben bir partinin devam etmesinden yanayım, yanlış anlaşılmasın. Yani çok önemli bir kitleyi de temsil ediyor ama o şey menfaatçi takım demek istiyorum. Yani AK Parti'yi o bozan bir takım var aslında, nüvesi iyi. Onlar zaten ayrışılıp gider ve Türkiye'de rahata kavuşur diye düşünüyorum. Buyurun biraz uzat.
Yalnız koalisyonu kurdu farkındaysanız Nazlı Hanım.
Evet.
Hayır olamayacak.
<laughs> Aşağı yukarı <laughs>
Hayır ama olamayacak diyor.
Hayır ya zaten
Bahçeli'yi de ikna etti, şeyi de
Olsa, hayır,
bu
ikna etti.
olsa iyi olur ama olamayacak.
Türkiye'ye ait yorum yapmaya kalkıştığım vakit yorum yapanın da şakülü bozuluyor. Şimdi İngiltere'de olsa işte bir tanesi kırk bir almış, kırk almış. Ya ne sorun var? <laughs> Yani bu kadar uzun uzun kuruluyor. Burada ayrıca büyük bir zafer kazanıldı, yüzde altmış falan gibi. Burada devleti ve sistemi çökerten bir cumhurbaşkanı olduğu için, ha sistem de onunla başa çıkamadığı için, şimdi bu yorumları yabancı dile çevirdiğim vakit karşıdaki adam tercüme yanlış zanneder, hiçbir şey anlamaz.
Mesele o tabii.
Yani demin sen yirmi yedi işte Mayıs'tan bu yana iyiye gidiyor filan. Ya Türk olduğun vakit bir polyanacılık oynuyorsun. Bir de bu dünya gözüyle bakmak lazım. Yani böyle bir ülke olabilir mi? Mesela kalkıyor Parlamenter rejim geri dönmemek için diyor bekleme odasına. Ya bunu neye dayanarak söylüyorsun sen?
Odasını aldık diyor.
Yani anayasa aynı, sistem aynı filan filan. Yani bu kadar rahat. Ben burayı ele geçirdim, her şeyi söylerim filan. Bu belki çözüm süreciyle ilgili de onu daha derin konuşabiliriz.
Evet.
Aslında o Suriye sınırındaki gelişmelerle de çok bağlantılı.
Onu geçe tabii.
Ama Dolmabahçe e, toplantısında ortaya çıkan bir metin var. Buna hiç ne M H P'si karşı çıkabilir ne C H P'si onun üstünden yürüyebilir. Onun hayata e, geçirilmesi. Zaten bu sürecin demokrat, yani ikiye ayırmak lazım. Ya silahların gömülmesini P K K'yla, fakat bu meselenin Kürt sorununun çözülmesinde rejimin demokratikleşmesiyle ayrı ayrı koyduğum vakit e, Dolmabahçe Anlaşması hiç kimsenin karşı çıkmayacağı kadar e, bir çerçeve oluşturuyor. Onun için e, meseleyi e, bu Recep Tayyip Erdoğan tahribatının, çöküntüsünün onarılması, onarılamaması üstünden de bakmak lazım. Biz tabii ki güncel e, kulis bilgisi hmm. olarak hangi parti ne yapıyor falan, ama sonunda Türkiye halkı kardeşim bir felaket var, bu işe dur deyin mesajını verdi. Şimdi bu mesaj evet. Yasama tarafından alınacak mı alınmayacak mı? Demin bir taraftan da bu siyaset ve devlet buharlaşıyor mu diye düşündüm. Yani Türkiye'nin e, siyasetinin çözemediği o kadar çok sorun var ki bu mesajı da çözemezse başka alternatifleri, hiç akla gelmeyen alternatifin de önü açılacağını e, tahmin ediyorum ben.
Evet, isterseniz yavaş yavaş o Suriye'deki Kürt meselesi girelim mi yoksa siz e, bu konuyu mu daha
Ben